Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İstanbul Teknik Üniversitesi'nin göletine geldik. Her yer çok çiçek olduğu için ben de buradan birkaç tane topladım. Ama şu sarı çiçeklerden alırken tabii sizlere göstereceğim. Hemen almaya çalışıyorum. Aldık. Aldık arkadaşlar. Şimdi bunu da buraya ekliyoruz. Gelin bakalım hemen. Şunlardan almadık diye hatırlıyorum. Ben almıştım ama
Aldık sanki onları.
Ay, böcek geldi. Neyse alalım. <laughs> Ay. Arkadaşlar şuraya çekelim. Şurayı, şurası. Orası çok güzel orası. Bayıldım oraya. Evet diyoruz. Çiçek arayalım. Çiçekler çok fazla bilmiş oldu. Her yerde var bir çiçekler. Ama önemli bir çiçek. Bir dakika. Ben her şeyi kökünden kopartıyorum arkadaşlar. Her şeyi kökünden kopartıyorum ben bu arada.
Kaplumbağaları gördün mü?
Hayır. Hani?
Dur, demin bu taraftaydı.
Yoklar. Kaplumbağalara bakalım arkadaşlar sizlerle beraber.
Oo, bayağı çiçeklerin olmuş.
Bulursak bakarız. Oh. Arkadaşlar ben videonun başında da bir dakika alayım göstereceğim. Şöyle bir tane çiçek bulmuştum. Çok hoşuma gitmişti ama birazcık koptu rüzgardan dolayı. Şimdi çıkarken bu çiçekten 4-5 tane daha alabilirim. Çünkü çok hoşuma gitti. Çok ağır tane. Ben en başta buraya gelmeden önce bir mor konsept yaptım. Şey oldu böyle. Mor çiçek, mor papatyaymış gibi şeyler topladım. Bak uçtu yine, gördünüz mü? Yaprağı uçtu. Mor papatya da şurada arkadaşlar. Mor papatya o da. Burada zaten her yer mor dolu arkadaşlar. Ya mor ya sarı. İkisinden biri. Hadi yürüyelim. Ah, ayağıma bir şey oldu. Şuraya çek bak, şurası da çok harika. Arkadaşlar biz yola doğru biraz yaklaştık bitişe kadar. Ama tam bitişe geldiğimde o çiçek alma seansını da göstereceğim sizlere. Şu anda görüşürüz. Şu anda videom bitmedi. Daha yeni başladık. Görüşürüz. Ben bunu bugündeki İşte arkadaşlar çiçeğimizi bulduk. Bunu koparmak için bana biraz babam yardım edecek. Babam kopartsın. Kopart baba. Ay, birkaç tane daha kopart. Birkaç tane daha.
Yetmez mi o?
Yetmez.
Al o zaman.
<laughs> Yeter. Ben kendim de koparım. Ya. Ya. Aa, dikenli. Aa, örümcek. Ölüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hepinize çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Eğer bu tür videoların bir kez daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum ve ben arkadaşlar bir 4-5 aydır falan video atmıyorum. Yani atmışımdır da çekmiyorum anlamında diyorum. Yarın da büyük ihtimal videomuz gelecek. Evet, yarın da lojmanda burada yani. İti gibi yerde yine çekeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm.